Hayatınızı kolaylaştıran bir tarif dedik. Mısır ununa buladığımız domateslerimizi dilimledikten sonra hop kızartıyoruz, bitti gitti. Çok pratik bir başlangıç, çok hızlı bir tarif, yaz tarifidir. Domatesler yeşil gördün, al kızart. Kızarmasını bekleme, sen kızart. O zaman domatesin kızarmasını beklemeden kızarttığımız bu tarif için malzemeleri sayar mısın?
Mantıklı.
Çok az malzemesi var. Hemen sayıyorum.
Hadi.
Yeşil domates kızartması için gerekli malzemeler. iki adet yeşil domates, bir su bardağı mısır unu. Kızartmak için bir su bardağı sıvı yağ.
Tavamın altını hemen açarak işe başlıyorum çünkü aman.
Tamam. Hani benim de bir elimde bir şey olsun. Hani şunların saplarını koparayım. Çok iş yaptım.
Allah razı olsun. Domates şey diyor şu an. <laughs> Helal olsun ha. Nereden geldi aklına?
Bunu herkes yapamaz.
Aynen kıstık.
Bak.
Bu arada bir su bardağı sıvı yağımız var. Daha fazla domates de kızartmak isterseniz tüketebilirsiniz. Biraz sıvı yağ da kızartacağız. O derin yağın içerisine atmayacağız. O yüzden şöyle tavamın altına kadar yağ koyuyorum. Kaplayacak kadar. Kaygan bir zeminde olduğumuz için bir tarafında biraz fazla yağ var ama tavanın esamesinden kaynaklı.
Tava değil, lütfen masada.
Ha, masadan doğru.
Bahçedeyiz, doğal ortam.
Evet, tavasına da laf ettirin.
Tava mı yok?
Hemen domateslerimi, bakın domatesi böyle kesmiyorsunuz. Şöyle dörde böler gibi kesmeyeceğiz. Halka halka keseceğiz ki bu içindeki kısım tamamıyla çekirdekler dağılmasın ve bunları bunlar tutsun diye.
Bunları yaparken de şey konserveyi anlatacaktın. Hani dedim ya sana şey turşu yapamıyorum dedim, pardon konserve değil.
Onun tarifini ben sana veririm.
Tamam.
Öyle yaparız. Belki bir gün turşu kurarız.
Anlaştık. Bir de şey böyle bir hemen on beş günlük falan da turşu kuruyor.
Şöyle.
on beş günlük mü bir haftalık mı ne turşu falan da kuruyorlar ya. Yalancı turşu diyorlar.
O şey soğan turşularında vesaire hızlı olması için evet.
Ha.
Şöyle bütün domateslerimi doğradıktan sonra şu kabımın içerisine mısır ununu alıyorum.
Tamam.
Çok basit. Çok hızlı. Aldık bunu. Tamam, sakin ol, geldik.
Yağdan. <laughs>
Mısır ununa buladık. Bakın hop.
Çok pratik, dahası lezzetli bir tarif olan yeşil domates kızartması için Tahsin Şef mısır ununa buladığı dilimlenmiş domatesleri kızgın yağın içine atarak kızartmaya başlıyor.
Bu arada diyorum ya Hayri yengem, Hayri yengem, bağır, Ebrar, <laughs> neydi yani seslenme şeklini. İlk ondan yedim ben bu tarifi.
Tadını çok merak ediyorum şefim.
Çok güzel bir tarif. Gerçekten çok güzel bir tarif.
Domatesin kızartmasını seyircimiz biliyor mu acaba?
Ben de ilk kez görüyorum şu an.
Bu biraz dışarıda yapılması gereken bir tarif.
<laughs> Bence de.
Bağda, bahçede, sobanın üzerinde. Bu biraz yağ sıçratı çünkü domates kendinden sulu bir ürün ya, onu kızartıyoruz. Tam bir dışarında böyle kaplayacak hamurumsu bir tempuramız da olmadığı için kaplama malzememiz.
Aynen. Evet. Aynen.
O sıvıyı içinde tutamıyoruz. Biraz böyle bırt çıkıyor. Yağla buluşunca da sıçrama oluyor. Yani şu ince ince sıçramalar çok olur. O yüzden ne yapıyoruz?
İyi ki burada. Balkona, bahçeye.
Mümkünse. Değilse de tabii ki de evde yapılır mı? Yapılır. İki tane de yağ sökücü sıktık. Temizleriz ocağı yani.
Bir tarafı hafifçe kızarmaya başlayan yeşil domatesleri ters yüz eden Tahsin Şef, iki tarafında eşit derecede kızarmasını sağlıyor.
Bunlar hızlıca kızarsınlar, nar gibi olsunlar. Gördüğünüz iki dakikada yaptık. Fazlasını söyleyen yalan söyler.
Hı hı. Aynen.
Hemencecik bir sunum masamızı hazırlayalım. Sana güzel bir sürprizim var. Bizi evini açtın. Burada güzelce ağırladım. Bu yeşilliğin içinde doğayla iç içe bir çekim oldu. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
O konuya da tekrar geleceğim. Ama önce sunumları hazırlıyoruz. Geri geliyoruz Sumur, değil mi?
Tadını çok merak ediyorum ama sizin için de yapması kolay bir tarif Merve Hanım. Yeşil domatesleri bahçeden alın alın yapın.
Aynen Öyle. Ama bu sefer de kızarmış domatesim kalmaz. Allah.
O zaman ben sizi dertlerinizle baş başa bırakıyorum. Hadi sunuma geçelim.
Tamam.
Hemen geçiyoruz.
Tahsin Şef tavadaki yeşil domatesleri çevire çevire kızartmaya devam ediyor. Ardından kızarttığı yeşil domatesleri sunum için şık bir servis tabağına alıyor.